Merhaba basketbol severler. Cuma gecesi oynanan 9 NBA maçının ardından sizler için en iyi 10 hareketi karşınıza getiriyoruz. 10 numarada Andre Jackson problem çözen bir oyuncu ama bazen sadece bir dua edip fırlatman gerekir. Logodan gönderiyor ve giriyor. 10 numaradan 9 numaraya geçiyoruz. Yapabiliyorsan yaparsın. Dr. J'ye bir selam niteliğinde bir oyun. Quentin Grimes ters taraftan patlayıcı bir hamleyle potaya gidiyor, havada asılı kalıyor ve akılları baştan alıyor. 8 numarada Morant geri döndü ve potaya saldırıyor. Morant'tan ağızları açık bırakan bir smaç. O topla resmen potayı dövüyor. Bu da 8 numara. 7 numaraya geliyoruz. Ligde bu adamdan daha fazla yükselen var mı? Shaedon Sharpe uçarak geliyor ve potayı paramparça ediyor. Deni Avdija topu havaya bırakıyor, Sharpe bitiriyor. Portland için bu hareket 7 numara. 6 numarada savunma zamanı. Jericho Sims işi bitirdiğini sanıyor ama hayır, Jaren Jackson'dan mükemmel bir reaksiyon. Memphis Grizzlies için tam bir blok. Savunmaları konuşuluyor ve bu pozisyon 6 numara. 5 numarada Isaiah Stewart yükseliyor ama bitiremiyor. Jusuf Nurkic onu havada çaresiz bırakıyor. Topu bloke ediyor ve pota altında duvar örüyor. Bir savunma daha ve bu pozisyon 5 numara. 4 numarada ayağa kalkıyoruz. Donovan umutlanıyor ama hayır. Uçan Kawhi geliyor ve bitiriyor. Yaşlı kurt hala smaç vurabiliyor. Kawhi Leonard'dan 4 numara. 3 numarada görebileceğiniz en inanılmaz turnikelerden biri. Ryan uçarak geliyor ve topu başının üzerinden çevirerek bırakıyor. Yedekler kulübesi çıldırıyor. Bir şekilde top düşüyor. Kör atış giriyor ve Ryan Rollins bu hareketle 3 numarada. 2 numarada Jalen Smith geliyor. Yüksekten uçarak rakibini çan gibi çalıyor. Topu havada tek elle kavrayışına bakın. Bu hareket 2 numara. Ama 1 numarada cazın yanına ne yakışır biliyor musunuz? Biraz Keyonte. Keyonte savunmanın arasından süzülüyor ve maçı kazandıran şutunu atıyor. Utah Jazz için maç kazandıran basket ve 1 numara. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.